Alimlerin ittifakıyla tuvalete sıkışık bir şekilde namaz kılmak haramdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La yahillu li raculin yu'minu billahi vel yevmil âhiri en yusalliye en yusalliye ve huve hakinun hatta yetehaffef. Hiçbir Allah'a subhanehu ve teala ve ahiret gününe iman eden hiçbir Müslümana tuvalete sıkışık bir şekilde namaz kılmak helal değildir. Ta ki hafifleyinceye, tuvalete girip hacetini giderinceye kadar. Bu hadis Ebu Davud'da geçiyor, sahih bir hadistir. Bu kişi eğer sıkışık bir şekilde namaz kılarsa günahkar olur, haram işlemiş olur. Lakin namazı geçerlidir. Namaz batıl olmaz. Alimlerin ittifakıyla namaz batıldır diyemeyiz. Namaz geçerlidir. Racih olan görüşe göre sıkışık bir şekilde namaz kılarsa günahkar olur. Aynı zamanda vakit içinde bu namazı kaza etmesi vacip olur racih olan görüşe göre. Çünkü İslam şeriatında sıkışık bir şekilde namaz kılmak yasaklanmıştır. O yüzden bu namazını vakit içinde kaza etmesi vacip olur. Çünkü Allah'ın subhanehu ve teala layık olduğu ibadet kişinin huşusuna zarar vermeyecek rahatlıkta bir, bir şekilde namaz kılmasıdır. E bu, bu kişi sıkışık bir şekilde namaz kıldığında hemen namazının bitmesini için uğraşır, namazın namazını bitirmeye, tuvalete koşmaya uğraşır. E bu da kişinin huşusuna zarar verir. Allah'a yakışan bir ibadet değildir. O yüzden vakit içinde bu namazını kaza etmesi racih olan görüşe göre vaciptir. Vakit dışında ise namazını kaza etmesi gerekmez.